Selam tatlım, kanalıma hoş geldin. sekiz on dört Aralık iki bin yirmi beş haftasının gökyüzünü konuşacağız. Hem genel enerjiyi hem de burç burç bu haftadan en çok kimler nasıl etkileniyor onlara bakacağız. Önce kısacık gökyüzü. Güneş, Merkür, Venüs ve Mars Yay burcunda. Yani dürüstlük, netlik, inançlar, vizyon, seyahatler, eğitim, doğruyu söyleyeyim de ne olursa olsun modundayız. Abartı dozunu kaçırmazsak çok güzel. Çünkü motivasyon ve cesaret de yüksek. Bu haftanın kritik olayı ise Neptün'ün on Aralık'ta Balık burcunda retrodan çıkıp direkt harekete dönmesi. Aylarca sisin içinde yürüdüğün bir konu varsa, ben burada tam ne hissediyorum, ne istiyorum diye kendini sorguladıysan, bu hafta yavaş yavaş tablo netleşmeye başlıyor. Özellikle su burçları ve değişken burçlar bunu çok hissedecek. Ay fazı olarak da artık dolunaydan yeni aya giden azalan ay fazındayız. on bir Aralık civarı son dördün fazı geliyor. Bu ne demek? Yeni bir şeye başlamaktan ziyade fazlalıkları atmak, kararları netleştirmek, ben burada artık bu şekilde devam etmiyorum demek için mükemmel bir zaman. Üstüne bir de on üç on dört Aralık geceleri Geminid meteor yağmuru var. Gökyüzü gerçek anlamda da yıldız kaydırıyor. Dilekler, niyetler, sembolik kapanışlar için güzel. Şimdi hazırsan burç burç gidelim. Lütfen yükselenini de dinlemeyi unutma. Koç ve yükselen koç. Koçlar, sizin için yay vurgu haftası. Uzaklar, eğitim, inançlar, vizyon. Bu hafta ben hayatıma hangi hikayeyi yazmak istiyorum sorusu çok çalışıyor. Yurt dışı, seyahat, taşınma, akademik konular, hukuki süreçler gündeme gelebilir. Merkür'ün yaya geçişiyle beraber dobra dobra konuşma isteğin artıyor. Neptün'ün balıktan direkt dönmesi, perde arkasında dönen işler, bilinçaltı korkular, görünmeyen düşmanlıklar alanında bir uyanma getiriyor. Uzun süredir içini kemiren ama adını koyamadığın bir huzursuzluk varsa, ha ben bu yüzden geriliyormuşum diye fark edebilirsin. Bu hafta koçlar için tavsiyem, büyük planlarını masaya yatır. Ama önce eski bir korkunu, eskimiş bir inancını bırak. Bir kapı kapanırken ufukta yeni bir rota beliriyor. Boğa ya yükselen boğa. Boğalar, yay vurgusu sizde. Ortak para, miras, kredi, borç alacak, derin dönüşüm alanı. Bu hafta ben kiminle neyi paylaşıyorum sorusu önemli. Hem duygusal hem maddi anlamda. İlişkilerde kontrol, kıskançlık, güven temaları gündeme gelebilir. Birine ya da bir şeye fazla tutunduğunu fark edebilirsin. Neptün'ün direkt dönmesi arkadaş çevren, sosyal gruplar, hayaller alanını aydınlatıyor. Kim gerçekten senin yanında, kim sadece işine geldiğinde var, daha net görebilirsin. Tavsiyem, gereksiz finansal yükleri gözden geçir. Ben bunu niye hala ödüyorum dediğin her şeye bak. Arkadaş çevrende sınır koyman gereken yerlerde artık net ol. Bu hafta bırakılan her yük iki bin yirmi altı için sana ciddi hafiflik getiriyor.
İkizler e yükselen ikizler. İkizler, sahne sizin. Güneş, Merkür, Venüs ve Mars karşı burcunuz Yay'da. İlişkiler, ortaklıklar, biz dediğin her alan gündemde. Bu hafta özellikle şu soruyu çok duyabilirsin. Ben bu ilişkiyi gerçekten nereye götürmek istiyorum? Partnerliklerde dürüstlük testten geçiyor. Bir konuşma, bir yüzleşme gelebilir ama bu kötü olmak zorunda değil. Daha gerçek, daha samimi bir zemine geçmek için. Neptün'ün kariyer alanınızda direkt dönmesi, mesleki belirsizliklerde perdeyi aralıyor. Uzun süredir bu iş beni nereye götürüyor diye sorguluyorsan, bu hafta bir işaret, bir konuşma, bir fark ediş geliyor. Tavsiyem, konuşmaktan korkma ama suçlamadan ben böyle hissediyorum diyerek ilerle. İlişkide de, işte de netlik senin tarafında. Yengeç e yükselen yengeç. Yengeçler, bu hafta hem çalışıyor hem büyüyor. Yay vurgusu sizde günlük hayat, iş ortamı, sağlık ve rutinler alanında. İş yoğunluğu artabilir. Yeni projeler, ekstra sorumluluklar gelebilir. Ama bu sefer evren sana diyor ki, sınırlarını da çiz. Hepsini sen üstlenmek zorunda değilsin. Jüpiter sizin burcunuzda retroda. Dışarıya gözüken büyümeden çok içsel büyüme var. Öz değerini, kendinle kurduğun ilişkiyi yeniden yapılandırıyorsun. Neptün'ün direkt dönmesi uzaklar, eğitim, inançlar alanında sisin dağılmasını sağlıyor. Uzun zamandır aklında olan taşınma, yurt dışı, eğitim veya hukuki bir konu varsa bu hafta tamam ben aslında bunu istiyorum, istemiyorum diye netleşebilirsin. Tavsiyem, bedensel sağlığı ihmal etme. İş yerinde hayır deme kasılı çalıştır. İç sesini küçümseme. Özellikle uzaklarla ilgili konularda. Aslan ve yükselen aslan. Aslanlar için yay ateşi tam sizin sevdiğiniz gibi. Aşk, flört, çocuklar, hobiler, sahne, yaratıcılık alanınız yanıyor. Bu hafta hayat sana biraz da eğlen diyor. Kalbin hareketlenebilir, yeni bir flört, yeni bir yaratıcı proje, çocuklarla ilgili güzel gelişmeler gündeme gelebilir. Neptün'ün direkt dönmesi, ortak para, miras, kredi konularında sis perdelerini aralıyor. Maddi manevi paylaştığın bir konuda uzun süredir tam anlayamıyorum dediğin bir durum varsa, bu hafta daha net görmeye başlarsın. Tavsiyem, aşk konusunda dramayı değil, gerçekliği seç. Yeteneklerini saklama. Bir proje başlatmak istiyorsan planını yap. Bu hafta kalbin sana çok şey anlatıyor. Dinlemeyi unutma. Başak ya yükselen Başak. Başaklar, yay vurgusu sizde ev, aile, yuva alanında. Ev değişikliği, taşınma, dekorasyon, aile içi konuşmalar, köklerle ilgili konular gündeme gelebilir. Bu hafta aile içindeki rollerin, sorumlulukların üzerinden geçebilirsin. Neptün karşı burcunuzda direkt dönüyor. İlişkilerde sisin dağıldığı bir dönem başlıyor. Bu kişi gerçekten ne istiyor? Ben bu ilişkide ne hissediyorum sorularına daha net cevaplar buluyorsun. İlişki içinde idealize ettiğin noktalarla gerçekler arasındaki fark biraz daha görünür hale geliyor.
Tavsiyem, aileyle yapılan konuşmalarda eleştirel değil, çözüm odaklı ol. İlişkide kurtarıcı rolüne girmemeye dikkat et. Bu hafta düzen kurma isteğin yüksek ama mükemmeliyetçiliğe kapılıp kendini yorma. Terazi ve yükselen terazi. Teraziler, yay vurgusu sizde iletişim, yakın çevre, kardeşler, kısa yolculuklar, sosyal medya alanında. Bu hafta telefon susmayabilir. Mesajlar, mailler, sosyal medya, kısa seyahatler. Ama Merkür de yayda olacağı için sözler biraz fazla dobra kaçabilir. Neptün'ün direkt dönmesi, iş, günlük rutin, sağlık alanında sisleri kaldırıyor. İş ortamında burada bir gariplik var ama çözemiyorum dediğin bir konu gerçek yüzünü gösterebilir. Sağlıkla ilgili ertelediğin kontroller varsa bu hafta planlamak iyi olabilir. Tavsiyem, İletişimde net ol ama gereksiz açıklama yapma. Sosyal medyada yeni projeler, eğitim içerikleri, online işler için güzel zaman. Düşüncelerini ciddiye al. Bu hafta gelen bir fikir iki bin yirmi altıda ciddi bir projeye dönüşebilir. Akrep ve yükselen akrep. Akrepler, yay sizde para, gelir, özdeğer alanını çalıştırıyor. Bu hafta ben neye değer veriyorum ve karşılığında ne alıyorum sorusu çok aktif. Maaş, ücret, fiyatlandırma, kendi emeğinin karşılığı, güven temaları gündeme gelebilir. Neptün'ün direkt dönmesi aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanında bir uyanış getiriyor. Romantik ilişkide kararsız kaldığın, bu gerçek mi, benim kafamda kurduğum bir şey mi dediğin konularda daha net hissedebilirsin. Sanatsal, yaratıcı alanlarda da ilham artarken, neyin kalıcı, neyin sadece anlık heves olduğunu daha iyi ayırt ediyorsun. Tavsiyem, kendini ucuza satma, hem maddi hem manevi. Aşkta ya hep ya hiç demek yerine önce duygunu anlamaya yönel. Bu hafta attığın küçük bir adım uzun vadede özdeğer hikayeni değiştirir. Yay e yükselen yay. Yaylar, sahne tamamen sizde. Güneş, Merkür, Venüs, Mars burcunuzda. Kendini ifade, görünür olma, imaj, cesaret, yeni başlangıçlar için çok güçlü bir enerji var. Bu hafta ben kimim ve nasıl bir hayat yaşamak istiyorum sorusunu hem zihinsel hem fiziksel olarak hissediyorsun. Neptün'ün direkt dönmesi ev, aile, kökler alanında netleşme getiriyor. Uzun süredir aile içi belirsizlikler, taşınma, evle ilgili tam oturmayan durumlar varsa yavaş yavaş resim netleşmeye başlıyor. Tavsiyem, kendine yatırım yap. Eğitim, görünüş, sağlık, kişisel gelişim. Her teklife evet deme. Enerjini seni gerçekten büyüten şeylere sakla. Bu hafta attığın niyetler iki bin yirmi altıya kadar seni taşıyacak.
Oğlak e yükselen Oğlak. Oğlaklar, yay sizde bilinçaltı, kapanışlar, iç dünya, geri plandaki süreçler alanında. Bu hafta dışarıdan çok görünmeyen ama içeride çok şeyin değiştiği bir dönem. Rüyalar yoğunlaşabilir, eski konular geri gelebilir, bitmemiş hesaplar gündeme çıkabilir. Jüpiter'in yengeçte retrosu, ikili ilişkiler ve ortaklık alanında eski temaları geri getiriyor. Eski bir ilişki, eski bir ortak, kapanmamış bir kapı tekrar gündeme gelebilir. Ama bu illa barışmak ya da geri dönmek anlamına gelmek zorunda değil. Bazen sadece artık bu defter bende böyle kapanıyor demektir. Neptün'ün direkt dönmesi, iletişim alanında sisleri kaldırıyor. Kendini ifade tarzın, sosyal çevren, kardeşler ya da komşularla ilgili bir mesele daha netleşebilir. Tavsiyem, yalnız kalmak istiyorsan suçluluk duymadan alan aç, iç sesini yaz, meditasyon yap, günlük tut. Bu hafta ruhun arka planda büyük temizlik yapıyor. Kova ya yükselen kova. Kovalar, yay vurgusu sizde, arkadaşlar, gruplar, topluluklar, sosyal medya, projeler alanında. Yeni insanlarla tanışabilir, bir topluluğa girebilir, eski bir arkadaşlık dinamiğini gözden geçirebilirsin. Ben kimlerle beraber büyüyorum sorusu önem kazanıyor. Neptün'ün direkt dönmesi para, gelir, özdeğer alanında daha net bir tablo sunuyor. Gelir modelinde, iş kazanç dengesinde ya da kendi yeteneğine biçtiğin değerde sisler dağılabilir. Ben aslında daha fazlasını hak ediyorum hissi yükselebilir. Tavsiyem, yeni projelere evet de ama herkes için ücretsiz danışmanlık veriyormuş gibi davranma. Sosyal çevrede seni aşağı çeken, sürekli eleştiren kişilere mesafe koy. Bu hafta kurduğun bağlantılar, iki bin yirmi altıdaki hedeflerin için çok kritik olabilir. Balık e yükselen balık. Balıklar için hafta çok önemli. Çünkü Neptün sizin yöneticiniz ve burcunuzun son derecelerinde direkt pozisyona dönüyor. Aylarca süren kafa karışıklığı, ben ne istiyorum sorusu, idealle gerçek arasındaki gelgitler yavaş yavaş anlam kazanmaya başlıyor. Yay vurgusu sizde kariyer, statü, hedefler alanında. İş, meslek, toplumsal duruş, görünür olduğun alanlarda yeni kararlar gündeme gelebilir. Patronlarla konuşmalar, yeni proje teklifleri, yön değiştirme isteği ortaya çıkabilir. Tavsiyem: artık hayal ettiğin ama ertelediğin bir hedef için somut adım planla, iş özel hayat dengesini kurarken kendini feda etme eğilimini fark et. Bu hafta gelen içsel aydınlanma, iki bin yirmi altıda yepyeni bir hayat sahnesine çıkarmanın ilk sinyali olabilir. Son olarak şunu söyleyip kapatayım. Bu hafta gökyüzü, gerçekle yüzleş, fazlalıkları bırak ve kalbinden geçen yola biraz daha cesur adım at, diyor. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip arkadaşlarınla paylaşmayı unutmazsan da beni çok mutlu edersin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Gökyüzü hepimizin yolunu aydınlatsın.